Yanımızda çok sevdiğimiz bir başka konuğumuz var ve bugün kendisiyle arı ürünleriyle ilgili tüm merak edilenleri konuşacağız. Gıda Yüksek Mühendisi ve arı ürünleri uzmanı Sayın Doktor Aslı Elif Tanuğur Samancı bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Bir tabirle başlayacağım. Şu son dönemde özellikle çevremdeki herkesin e, dertli olduğu bir durum var. Herkes aşırı ateşli, değil mi? Yüksek bir ateş var.
Evet, evet. Herkes hasta.
Böyle üşütme mi ne olduğu belli değil ama bir virüs olduğu kesin. Çünkü işte önce çocuklarla geldi eve anladığım kadarıyla, değil mi? Doğru mu? Evet, okul, yani okullar açılınca zaten her zaman böyle bir ilk bir aylarda eve gelen işte virüsleri, hastalıkları falan alışmıştık ama bu sefer bu pandemiden sonra da her şeye daha böyle bir korkuyla falan da yaklaştığımız için herhalde şu anda bu böyle aşırı ateşle falan gelen, bu değişik, kimisinin midesini, kimisinin bağırsaklarını, kimisinin vücudunu, kimisinin işte başka başka yerlerini etkileyen bir grip var.
Okullardan, evet.
Süper gripmiş.
Evet, süper grip deniyor.
Tabii halk arasında.
<chuckles>
Çünkü süper etkileri var anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Bir salgın var aslında.
Evet.
Bir de tabii bu bizim maskelerimiz çıkınca maskeler, e, sadece koronavirüsten korumuyordu, bütün virüslerden koruyordu. Ve biz uzun zaman maske takınca da bu virüslere olan bağışıklığımızı kaybettik.
Hmm.
Şimdi tekrar sıfırdan aynı virüslere, bakterilere yeniden alışıyoruz, yeniden bağışıklanıyoruz. Yeniden o bulaşılar arttı. Bulaşılar artmasıyla birlikte de tabii gripler, e, bu virüsler hepsi yayıldı.
Hı hı.
Şimdi şöyle seyrediyor genellikle. R S V virüsü enfeksiyonu oluyor, arkasından eş zamanlı veyahut da paralelinde arkasından korona geçiriyor, influenza geçiriyor. Mesela influenza yine çok yayıldı.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuklar bir hastalıktan kalkıyor, bir hastalığa devam ediyor. Aynı şekilde okuldan eve getiriyorlar, evde yetişkinler de aynı problemleri yaşıyor. Böyle tekrarlayan ve devam eden hastalıklar serisi haline geliyor.
Ha, ben zannettim ki hastalık çok uzun sürüyor. Yeni yeni arka arkaya yakalandıkları için bu sefer böyle, tamam.
Tabii tabii. Bir virüs, bir virüsün, e, tam birini atlatıyor ama bağışıklık zaten zayıflıyor ya bir viral ya da bakteriyel enfeksiyonda hemen arkasından öbürü ekleniyor.
Hı hı. Diğerini alıyor. Hı.
Dolayısıyla uzun süren böyle hastalık süreçleri oluyor.
Aa, yani herkese geçmiş olsun.
Peş peşe ekleniyor. <chuckles>
Aynen öyle. Herkese geçmiş olsun tabii ki. E, çeşitli takviyeler almamız lazım aslında herhalde büyük bir ihtimalle. Ne gibi takviyeler?
Bağışıklığı güçlü tutma zamanı, e, çünkü bu yani hem bu virüslerin ve bakterilerin yayılmasını durdurmak mümkün değil.
Heh, tamam.
Mutlaka hepimize uğrayacak. Bağışıklığı güçlü olanlar ya hiç etkilenmeyecek ya da çok hafif atlatacak. Hani ayakta geçirecek, hafif bir iki böyle bir iki günlük yorgunluk, kırgınlık gibi geçirecek ya da hastanelik olacak artık.
Hı hı. Hı.
Ben şimdi propolisle ilgili buraya gelmeden biliyorsunuz hep yayınları tarıyorum, e, canlı yayına çıkmadan.
Hı hı.
Bu... E, virüs bakteriler üzerine etkileri var mı diye, güncel yayınlar var mı diye. Mesela influenza ile ilgili çok güzel bir yayın buldum.
Hı hı.
Bu çalışmada E, influenza virüsü üzerine doğrudan propolisin etkisi araştırılmış özüt formunun. Burada yedi gün boyunca ağız yoluyla bu enfeksiyonu geçiren, e, bireylere propolis özütü vermişler.
Hı hı.
Düşük dozdan yüksek doza doğru farklı dozlarda, bir gruba da hiç vermemişler ve görmüşler ki propolis alan grup çok daha hızlı iyileşiyor. Üstelik daha yüksek doz alanlarda çok çok daha çabuk atlatıyor ve semptomlar da işte ateş, öksürük gibi, ağrı gibi semptomlar da çok hafif seyrediyor. Yine özellikle çocuklarla ilgili bir yayın var. Bu da güncel, bundan da bahsetmek istiyorum. Ee, üst, e, yani akut üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren çocuklardaki yüz dört çocuk, beş on iki yaş, yaş aralığındaki çocuklarda ülkemizde yapılmış bir araştırma bu.
Hı hı.
Bu çocuklara, e, bir gruba antibiyotik tedavisi alırken yanı sıra propolis, arı sütü, ham bal karışımı veriliyor.
Hı hı.
Antibiyotik alan grup, antibiyotik artı propolis, arı sütü, ham bal karışımı alan grup gibi düşünün.
Hı.
Bir grupta viral enfeksiyon geçiriyor. Yani influenza gibi, işte koronavirüs gibi bunlar viral enfeksiyonlar. Bu enfeksiyonu geçirirken de bir gruba hiç propolis vermiyorlar. Diğer gruba da yine propolis, arı sütü, ham bal karışımı veriyorlar.
Hı hı.
Görüyorlar ki her iki vakada da hem bakteriyel enfeksiyonda hem viral enfeksiyonda iki grupta da propolisli karışım alan gruplar çok daha hızlı bir şekilde iyileşiyor, çabuk toparlanıyor ve hastalığın tekrarlama, nüksetme ihtimali de yine azalıyor.
Hı.
Ee, ve şimdi mesela bu mevsimler de biraz kaydı, farkındasınızdır.
Evet.
Yaz geç gidiyor, kış geç geliyor.
Evet. Evet.
Mesela bugün kış ortasındayız, hala hava sıcak.
Hava sıcak, aynen.
Ee, dolayısıyla bu mevsim geçişi de artık bir türlü geçmiyor şu anda.
Evet, doğru.
Ee, bu mevsim geçişi rahatsızlıkları da özellikle alerjik astım, bronşit, bronşiolit, işte bu burun tıkanıklığı, bunlar da uzun sürüyor artık.
Hı.
Dolayısıyla aslında bu bağışıklığın güçlü tutulması, propolis gibi, arı sütü gibi, hambal gibi, e, arı ürünleriyle veya diğer doğal besin takviyeleri, vitamin, minerallerle bağışıklığın güçlü tutulması mevsim geçişlerinin etkilerinden de, e, yine kurtulmamızı ve hafiflemesini sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz mevsim geçişlerinde birçok insanda burun tık-, tıkanıklıkları meydana geliyor.
Benim olur, evet.
Mesela yine güzel bir yayın buldum bununla ilgili. Burun iltihabı üzerine propolisin etkisi araştırılmış ama a-, ağızdan tüketerek.
Hı hı.
Yani sü-, burun tıkanıklığı ve burun iltihabı yaşayan bireylere ağızdan, e, propolis veriyorlar. Üç gruba ayırıp bir gruba sadece ilaç, bir gruba sadece pro-, e, propolis, bir gruba da hiçbir şey vermiyorlar ve takip ediyorlar on beş gün boyunca.
Hı hı.
Propolis alan grupta enflamasyonun, burun içi mukozadaki enflamasyonun azaldığı, bu demek oluyor ki burun açılıyor.
Hı hı.
Yani enflamasyon şişkinlik demek, o şişkinlik hafifliyor ve dolayısıyla tedaviyi destekleyici olduğu, yani akut ve kronik burun içi iltihabını önleyici nitelikte olduğunu buluyorlar.
Evet.
Ee, yine mevsim geçişleriyle ilgili başka bir araştırmada da, bu da astım hastalarında elli iki astım hastasına bir gruba hiç propolis takviyesi vermiyorlar. Bir gruba bir ay boyunca günde üç defa yetmiş beş miligram veriyorlar. Ve görüyorlar ki propolis alan grup almayan gruba göre astım ataklarını çok daha hafif seyrediyor, daha az geçiriyor ve yine bunun astımın klinik ve fizyolojik bulguları çok hafifliyor.
Hı hı.
Yani iyileşmede propolisin etkili olduğu bulunmuş.
Hı hı. Hı.
Çocuklarla ilgili çok soru geliyor bana.
Ara, tabii evet aynen tabii ki geliyordur.
İşte çocuklara ne verelim, nasıl verelim, nasıl kullanalım? Ee, şimdi tekrar hatırlayalım. Propolisi biliyorsunuz, ham propolisi e, böyle taş gibi sert bal mumuyla karışık elde edebiliyoruz kovandan. Zaten arıların, bitkilerin yaprak sap tomurcuklarından topladığı reçinemsi bir madde propolis.
Hı hı.
Çok da güçlü bir antioksidan. Aynı zamanda antibakteriyel, antiviral ve antifungal.
Antifungus.
Şimdi bunu böyle tüketemiyoruz. Bunun mutlaka ham propolisin özütlenerek sıvı forma, yani damla formuna getirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bakın bu hale getirildiğinde mesela bunu suya, süte, meyve suyuna damlatabiliriz. Bu propolisin suda çözünebilir damla formu. Mesela suya damlatabiliriz. Çocuklara en az yüzde on oranında saf Anadolu propolisi içeren bir özütten günde on damla, çocuklar, yetişkinlere de en az yirmi damla vermemiz gerekiyor. Ama diyelim ki bir hastalık semptomu var, bir böyle vücutta kırgınlık oluştu. Bu miktarı hemen arttırıyoruz. Günde kırk damlaya çocuk için, seksen damlaya yetişkin için ve böyle rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Biz sizinle hep böyle bunu yaparken işte böyle bir, biraz da ürünlerin de e, gerçekliğini bu şekilde de anlayabilirsiniz diye de hep anlatıyorduk. Şimdi yeri gelmişken bir kez daha söyleyelim. O renkteki bir sıvıyı su, şeye, suya damlattığınız zaman zaten böyle neredeyse beyaza yakın bir renk alıyor olması lazım.
Tabii tabii bakın kendi rengi e, ülkemizde üretilen Anadolu propolisinin, ki biliyorsunuz Türkiye arıcılıkta önemli bir ülke dünyada.
Hı hı.
Üçüncü yüz kovan sayısında yetmiş beş bin profesyonel arıcımız, on iki binde bitki türümüz var. Anadolu propolisinin ham hali de bakın kahverengidir. Özütlendiğinde özüt kahverengi olur. Suya damlatıldığında da suyu sarıya çevirir. Tadı da propolisin güçlüdür. Güçlü bir, sert bir tadı vardır. Böyle zeytinyağı gibi de bir güçlü kokusu vardır.
Hı hı.
Ve aynı zamanda da e, suyun rengini de sarıya çevirir. Ama suya damlatıldığında bakın çok rahat.
Hı hı. Şöyle bir tabii, tabii aynen evet tabii, tabii ki normal zaten.
Bana tadı çok normal geliyor. Belki çok içtiğim için.
Peki mesela çocuklara çekici hale getirmek için başka başka şeylere katmak gibi bir şey söz.
<laughs> E, nar suyuna, e, ondan sonra portakal suyuna, yoğurda, kefire, bala damlatabiliriz.
Hı.
Balın içerisine mesela şurada Balımız var. Böyle küçük bir e, tatlı kaşığı ya da bir çorba kaşığı bala damlatıp içine karıştırarak veya doğrudan kaşığa damlatıp üzerine propolis damlatıp verebiliriz. Çok rahat içebiliyorlar. Hazır karışmış halde kullanabiliriz propolisle arı sütlü ham ballı karışımlar. Mesela Amerika, pardon.
Peki di- heh, peki diğer arı ürünleri mesela?
Diğer arı ürünlerini, arı sütünü, arı sütü anne sütü gibi arıların yavrularını beslemek için vücudundan salgıladığı bir süt ve içeriğinde çok özel besin maddeleri var.
Hı hı.
Mesela royalaktin diye çok özel bir protein, on hidroksiedekanoik asit diye çok özel bir organik asit var. Bunlar doğal olarak diğer gıdalarda bulunmuyor.
Hı hı.
Arı sütünü, taze arı sütünü mutlaka e, soğuk zincirde saklamak lazım.
Hımm.
E, eğer taze arı sütü kullanıyorsanız soğuk zincirde tedarik etmeniz ve buzdolabında saklamanız lazım.
Hımm.
Onu günde bir çay kaşığı yetişkinler dil altından sabah aç karnına kullanabilir taze arı sütünü.
Hımm.
Ama eğer e, çocuğa vereceksek hani tazesini vermek biraz zor olabilir, dozunu ayarlamak da zor olabilir. Benim tavsiyem bala karışmış, özellikle de ham bala karışmış halde ham bal arı sütü karışımı şeklinde çok kolay e, verilebiliyor.
Hımm, tüketilebilir aynen.
Hem tadını da çocuk çocuklar çok hissetmiyor. Şimdi bu propolis, arı sütü gibi arı ürünlerinin içinde e, şeker neredeyse hiç yok.
Hı hı.
Arı sütü bayağı bir ekşi, güçlü bir organik asit, çok yoğun organik asit içerdiği için o on hidroksidekanoik asit dediğimiz asit onu oldukça ekşi hale getiriyor.
Ha, öyle midir? Hımm. Hı hı.
E, propolis de antioksidanlardan meydana geldiği için soğan, sarımsak gibi acımtırak oluyor. Dolayısıyla bunları ham bala karışarak çocuklara vermek, karışmış haliyle vermek çok kolay.
Hı hı.
Yine arı sütünü de e, bu şekilde kullanabiliriz. Özellikle çocuklarda bala karışmış olarak bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır.
Günde bir, değil mi? Günde.
Tabii tabii günde bir tatlı kaşığı. Yetişkinler de taze arı sütünü sabahları aç karnına dil altından bir çay kaşığı. Bir de dediğim gibi onlar da yine bala karışmış halde günde bir iki tatlı kaşığı da kullanabilirler. Propolisle karışmış olduğu zaman arı sütü yine korunuyor. Hani propolisli ballı karışımların içerisinde soğuk zincir gerekmiyor.
Hımm.
Onu da belirteyim. Şimdi polen ve arı ekmeği var. Bunlar da, şimdi polen biliyorsunuz bitkilerin e, üreme hücreleri.
Hı hı.
E, yumurta gibi içerisinde bütün besin öğeleri var. Bir canlının yaşaması için ihtiyaç duyulan tüm besin öğeleri, vitaminler, mineraller, organik asitler, B bir, B iki, B altı, B dokuz, niasin, folik asit, vücut için gerekli bütün B vitaminleri artı A vitamini, K vitamini, D vitamini.
Hı hı. O küçücük şeyin içinde.
Evet, yani çünkü bunu küçücük bir yumurta gibi düşünün.
Tamam. <chuckles> Evet.
Buradan bir bitki meydana gelecek. Bir bitkinin yaşaması için ne lazım? Bütün vitamin, mineraller lazım. Karbonhidrat lazım, lipidler, yağlar lazım.
Organik asitler lazım, amino asitler lazım, protein lazım. yüzde otuz da protein bulunur. Bu gerçekten doğal bir vitamin mineral deposu.
Hı hı.
Polen tükettiğinizde ekstra bir vitamin mineral takviyesi kullanmanıza da gerek kalmıyor.
Hı hı.
Çünkü çinkosundan, magnezyumuna, demirinden, selenyumuna her şey var.
Arı ürünlerin hepsi için aynı şey geçerli.
Yok, polen vitamin mineral açısından en zengin olan.
Hı, öyle mi? En zengini, tamam.
Şimdi arı sütü içerisinde bazı özel proteinler ve organik asitleri içeriyor. Farklı bir yapı. Propolis çok güçlü antioksidan. Yani hepsinin besin içerikleri farklı ama vitamin mineral açısından en zengin de polen.
Polen.
Bunu günde bir tatlı kaşığı çocuklarımıza yine bala ya da yoğurda katarak veya doğrudan verebiliriz. Bunun tadı daha güzel.
Hı hı.
Ee, arı sütü ve propolisten daha güzel, daha kolay kullanılıyor. Yine yetişkinlerde en az iki tatlı kaşığı kullanabiliriz. İlave bir vitamin mineral takviyesi kullanmamıza gerek kalmıyor. Ya da arıların tükettiği gibi kullanabiliriz. Arılar poleni arı ekmeği olarak kullanıyorlar.
Hımm.
Yani içerisine kendi enzimlerini katıyorlar polenin. Bu petek gözlerine depoluyorlar arılar poleni. Enzimlerini polene katıyorlar. Bu enzimlerle polenin dış kabuğunu, yumurta kabuğu gibi düşünün, tamamen sentezleyip çözüyorlar.
Hı hı.
Besin öğelerini açığa çıkarıyorlar. Bu arı ekmeği de probiyotikler açısından çok zengin.
Hımm.
Yani polen kadar besin değeri yüksek, artı probiyotik zengini. Mide bağırsak sağlığı için, sindirim sistemi için çok faydalı, bağışıklık için de çok faydalı.
Hı hı.
Arı ekmeğini de aynı şekilde bir tatlı kaşığı çocuklara, iki tatlı kaşığı yetişkinlere kullanabiliriz. Hangisini tercih ediyorsanız, mesela arı ekmeğinin tadı da biraz böyle kuru üzüm gibi kolay da tüketiliyor.
Hımm.
Ben seviyorum. Dolayısıyla bütün arı ürünlerini bu şekilde beslenmemize dahil edebiliriz. Bana en çok gelen bir soru da üçünü aynı anda kullanabilir miyim?
Tabii.
Kullanabilirsiniz. Bunun propolis doğal antibiyotik gibi bakteri, virüslerden, mantarlardan, enfeksiyonlardan korunmak için çok iyi. Mesela şimdi bir yayın daha yeni buraya gelmeden önce inceledim. Burada da baş ve boyun kanseri hastaları.
A!
E, bu hastalar biliyorsunuz ağız içi yaraları oluşuyor çok fazla.
Hı hı.
Çünkü sürekli olarak e, radyoaktivite tedavisi görüyorlar.
Hımm.
E, ve ağız içi yaralar ve yutma güçlüğü oluşuyor.
Hımm.
Çünkü yaralar nedeniyle. Bu hastaları iki gruba ayırarak bir gruba düzenli olarak propolis takviyesi vermişler, bir gruba vermemişler ve yaraların oluşma e, durumunu incelemişler ya da oluşmuş yaraların iyileşme hızına bakmışlar.
Hı hı.
Propolis alan grupta hem yutma güçlüğü açısından hem ağız içi yara açısından bu yaraların çok daha az oluştuğunu, oluşmuşların da çok daha hızlı iyileştiğini görmüşler ve bu hastaların tedaviye de çok daha iyi yanıt verdiğini bulmuşlar.
Hımm.
Bu da işte propolisin hem bu radyoaktivite açısından da önemini yine bize gösteriyor.
Ya.
Dolayısıyla o bir doğal koruyucu. Nasıl kovanı, arıları bakteri, virüs, mantarlardan, parazitlerden koruyorsa biz insanları da hem bağışıklığımızı güçlendirerek hem vücuttaki ölü hücreleri, e, zarar görmüş hücreleri vücuttan atarak E, hem de antibakteriyel, antiviral etkileriyle bizi koruyor.
Bizi de koruyor.
Arı sütü de büyüme gelişme açısından çocuklarda çok değerli. Düzenli arı sütü kullanan çocukların daha boy uzamalarının daha iyi olduğu, zeka gelişimi, okul başarılarının daha iyi olduğu, yani birçok yetenekleri, spor başarıları yine bu açılardan çok faydalı olduğu gösterilmiş.
A, bilmiyordum onu. Daha önemli.
Yetişkinler için de yine çok seviyoruz biliyorsunuz sizinle biz. Kolajen sentezimizi arttırıyor.
<chuckles>
Cildimizden hani krem formülasyonlarıyla da kullanabiliriz ağızla.
Evet. Arı zehri var bir de şimdi en son dönemde. Son sorum da o olsun madem öyle.
Tabii, e, olsun tabii. Arı zehri de e, bakın buraya azıcık getirdim. Yani şu bile e, herhalde bin lira falandır. <laughs> Şu kadar arı zehri. Çünkü burada bayağı bir iki üç gram arı zehri var.
Faydası?
Arı zehri aslında içinde mellitin, apamin, adolapin gibi özel e, fosfolipitleri, proteinleri ve enzimleri içeren, arılar bizi soktuğunda o soktuğu bölgede kızarıklık, kaşıntı ve enflamasyona yol açan madde.
Hı hı.
Ama o enflamasyonun şöyle de bir faydası var. Oraya vücuda bütün savunma hücrelerini çağırıyor o bölgeye ve oranın tedavisine de yardımcı oluyor.
Hımm.
Şimdi arı zehriyle ilgili de yapılmış çok güzel klinik çalışmalar var. Özellikle kadınlarda e, bu anti-aging etkisi, yani yaşlanma karşıtı etkisi çok araştırılmış.
Hımm.
Yapılan bir çalışmada, e, Kore'de yapılmış bu çalışma, otuz yetmiş yaş aralığındaki otuz iki kadın katılıyor bu araştırmaya.
Şüphesiz. <chuckles>
Bunlar orta ve ağır hasarlı cilt hasarı olan kadınlar.
Hımm.
Yani kırışıklık, işte güneş lekeleri, çeşitli cilt hasarları oluşmuş ve ciltleri yıpranmış kadınlar.
Hı hı.
Bu kadınlara düzenli olarak arı zehri içerikli serum uygulanıyor ve üç hafta içerisinde hem kırışıklıkların azaldığı, hem lekelerin kaybolduğu, hem de cildin daha sıkı ve daha diri göründüğü e, o çalışmada gösterilmiş.
Hımm.
Şimdi bunu arı zehri nasıl yapıyor? İçerisindeki o fosfolipitler, enzimler ve proteinler sayesinde kolajen sentezini tetikliyor.
Hı hı.
Elastini arttırıyor. Elastin biliyorsunuz daha sıkı ve diri görünmek için çok faydalı.
Evet.
Hani bu cildimiz yaşlandıkça sarkar ya, o sarkmayı engelliyor. Hem de aynı zamanda o enzimler ciltteki lekeleri azaltırken bir yandan da oluşmuş kırışıklıkların da hafiflemesine yardımcı oluyor.
Hımm.
Dolayısıyla düzenli kullanımda çok faydalı.
Peki bu arada başka konuşacağımız başka konular da var tabii ki ama süremizin sonuna geldiği için siz bir daha gelin isterim ben o zaman.
Olur, tamam. Seve seve.
Çok te- <chuckles> teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs>